Evet, evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Hitman nasıl e, kurulur onu göstereceğim. Şimdi e, Antalya linkini vereceğim, indirme linkini nasıl indirilir daha doğrusu. Şimdi gelen torrent'te Hitman'a gelip burada setup diye bir yer var. Buna tıklayıp buna tıklayın. Sonra evet deyin. Ondan sonra karşınıza şöyle bir black box Welcome to Setup Wizard Hitman Absulation diye bir yer gelecek. Next. Tekrar don't start filan filan next, şu ikisi olması lazım. Next filan. Şimdi bu denince arkadaşlar ben geri geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, bayağı bir geçirdi, özür dilerim. Buradan Direct diye, Microsoft Direct diye bir yer gelecek. Buna tıklamayın. Bu olmuyor. Buna tıklayacaksınız. I kept the agreement diye bir yer var. Bunu kapatıyorsunuz. Install diyorsunuz. Tabii ki de bu da yüklenince gel. Aa, yüklendi lan hemen. Tamam. Şimdi böyle bir yer gelecek. Buna Repair diyorsunuz. Install değil. Repair. Repair Progress diyor. Hemen yüklendi. Bu da yüklendi. Finish diyorsunuz. Ve artık arkadaşlar Hitman kuruldu. Finish. Evet arkadaşlar, şu an Hitman kuruldu arkadaşlar. Hatta bence burada olması lazımdı. Evet. Böyle. Çok uzun da sürmedi. Çok kısa. Yani o kadar kısa sürdü ki bir dakika elli bir saniye, elli iki, elli üç oldu. Bu kadar. Ya bir şey daha söyleyeceğim. Hitman gelecek. Hitman illaki gelecek. E, yükledik. Gelecek tabii ki de. Gelmeyecek mi? Yani tabii ki de gelecek. Ben teşekkürler. İyi günler, seyirler. Abone olmayı unutmayın. Pardon, durdurdum.